Nabersiniz kardeşlerim, ben Fantastik Ceo. Şimdi size ufak bir duyuru yapacağım. Eğer One Piece animesini izlemediyseniz veya tekrardan izlemek istiyorsanız Live Reaction'ı Facebook üzerinden yayınladım. Facebook sayfasından paylaştım. Bunu da aşağıdaki linkten ve sol üst köşedeki karttan bulabilirsiniz. Gidin oradan benimle birlikte izleyin. Kesinlikle yorumlarınızı eksik etmeyin çünkü çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum ve ileride mangayı oradan da paylaşacağım, buradan da paylaşacağım. Sayfayı yan tarafa koyacağım. Ve aynı zamanda Gintama başlıyor salı günü. Çarşamba günü de büyük ihtimalle Gintama'yı izleyip oraya koyarım diye düşünüyorum. Ve ilerideki animeleri de izleyip oraya paylaşacağım. Yani Facebook üzerinden birlikte animeyi izleyeceğiz diyebilirim. Live reaction'ları oraya atacağım kardeşlerim. Bence bu mükemmel bir şey. Yani önceden bunu neden düşünemedim diye kendime şu an kızıp duruyorum. Ama şu anda bunu düşünmem bence gayet güzel oldu. Şimdi abi hiç durmayın, gidin Facebook sayfasına ve animeyi benimle birlikte izleyin veya Gintama gelecek, onu benimle birlikte izlersiniz. Ve mangayı da benimle birlikte okuyabilirsiniz kardeşlerim. Bence bu harika bir şey. Umarım birlikte mükemmel zamanlar geçiririz. Bu videoyu bunun için çektim. Duyuru yapmak amaçlı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kardeşlerim.